Arkadaşlar bugün iki Kasım Pazartesi Bursa Yarış Programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu bir program var. Haftanın tek açılış programı. Bizde bugün tek bir program var. O da Bursa programı, çift altılama, en azından bunu da belirteyim. Arkadaşlar ben İzmir'de yaşıyorum. Biliyorsunuz zaten çoğu arkadaşımız da biliyor, sağ olsun. Çok iyi, güzel S M S'leriniz, yorumlarınız gerçekten beni çok çok mutlu ediyor. E, yapılacak bir şey yok. Yani bir depremde bir e, doğa kanunlarından birisi, yani Allah'ın hikmetinden bir şey. E, ne yapacaksınız? Artık katlanıyoruz. Ama inanın e, deprem bitmiş değil. E, sabah yine bir iki kez sallandı. Gece yarısı sallandı. Ha, bu, inanın yani kalk, küçük kısa bunlar ama yani küçük kısa dediklerim yine üç buçuk dört falan vardır yani. Ama ne yapacaksınız? En azından çünkü e, konuşulana göre bir iki hafta böyle geçmesi lazım. Çünkü yer kabuğunun yerine oturması herhalde büyük ihtimalle ama e, çok büyük bir çöküntü olduğu da gerçek. Çünkü denizde e, yoksa bu tsunami kolay kolay tsunami oluşacağı da yoktu. E, gerçi bu e, İzmir'in merkezinde olmadı. Bu açıklarda oldu da Seferihisar taraflarında. Ama Seferihisar'da uzak mı? E, benim evden arabayla bir, bir buçuk saatlik bir yol yani çok uzak da değil. Ama yapılacak da bir şey yok. E, şu anda E, göçük altındaki insanlara işte ulaşmaya çalışıyorlar. E, halen e, Allah'ın büyük hikmeti işte kurtulanlar da oldu canlı olarak, işte televizyon zaten gösteriyor. Yani içler acısı bir durum. E, Allah inşallah daha beterini kimseye vermez, kimseye de yaşatmaz. Yani kolay bir şey değil. E, çoğu insanlar burada e, deprem korkusu olan insanlar var. Haliyle kimse yani kimse korkmuyorum diyemez yani. E, Ben bile tam benim yemek saatine denk geldi. Ben dışarıda yemek yemeyi seviyorum. Yani dışarıda yemek derken e, iş yerinin bahçesinde en azından alıyorum tabii tutu. E, oraya yiyorum en azından temiz hava şeyine. Sırtımı duvara dayadım. İnanın yer sarsıntısını hissediyorum. Şu an deprem oluyor. Tamam dedim, eyvallah dedim. Ama oturuyorum. Hani kalktığımdan da değil, hiç kalkmadım. Artık baktım iyice hızlanmaya başlayınca bir de arka taraftan duvardan sesler gelmeye başlayınca ben de artık yerimden kalkmak zorunda kaldım. Çünkü karşı bina E, karşıdaki bina sallantı yapmaya başladı. Bir de çığlıklar duyunca hani bütün herkes zaten kendini sokağa attı. Vallahi yapılacak bir şey yok. Ne yapacaksınız? Allah inşallah daha kötüsünü vermez. Ama bunlar da işte ne yapacaksınız? Oluyor işte. Olmayan şey de değil. E, ben bugün Bursa yarışlarının programını yapıyorum. İstanbul şu anda e, ilk altı koşu bitti. Hani bir e, ikinci koşuda işte üç nolu safkanı ben çok ağır basıyor dedim. Hani kazanır dedim. Kazandı zaten, bir gazi e, kazanan bir safkanın kardeşiydi. E, üç, ama üçüncü koşudaki şey bizim üç nolu safkan Ahmet Çelik bindi. Maalesef yemedi.
Pistten e, biraz ters geldi piste. Genel hatta zaten ikinci safkan mı neydi? Ama genellemeye baktığım zaman e, altılı e, iyi gidiyor. En azından e, ikinci koşuyu tek atıp da üçüncü koşuya at yazanlar büyük ihtimalle o şekilde yazdı. Pist biraz yadırgadı çünkü üç nolu safkan. E, tutanlar vardır inşallah. Hayırlısı olsun diyelim. Ama ikinci altılımız iyi gidiyor. En azından bunu belirteyim. E, şu anda bir tek var işte. Eğer tek de oturursa büyük ihtimalle e, altılı tutar diye düşünüyorum. İnşallah herkes e, kazanır da e, güzel bir bayram açtı. Bayram diyorum yani tatil açtı. En azından küçük de olsa e, artık bir en azından kaybetmekten iyidir arkadaşlar. En azından bu T J K'dan bir artı bir T L ile bile çıksak inanın kar kardır. Ama arkadaşlar geçen gün bir konuşma yaptım. E, bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz e, aynısını uyguluyor. İnanın hiç peşini bırakmayın. Şu T J K sitesini inanın S M S yağmuruna tutun. Bu kurtellerle ilgili yani bu ekürleri ekürü koşturtmalarını istiyoruz diye inanın yapın. Bu eninde sonunda kabul olacak. Bakın eğer birlik olursak bu kesinlikle kabul olur. Yazacaksınız. S M S hiç çekinmeyin. Buradan e-mail bir tane sallayın. Biz böyle e, aile atlarının ekürü koşmasını istiyoruz deyin veya ona benzer bir şeyler söyleyin. Yani bunu e, önüne bir çare bulsunlar artık. Bunlar yok Ulaş adına koşturuyor, yok bilmem ne adına koşturuyor. Yani ayıp bir şey. Bunlar T J K bunu göz yummaması lazım. Sizler de arkadaşlar sesinizi duyurmak için muhakkak muhakkak bu işin peşini bırakmayın. Sürekli ya her gün yollayın ya her gün yollayın. Hani bir kişi iki kişi yollamasın, binlerce insan yollasın. İnanın çok büyük bir yankı uyandıracağız. Bunu da sizlere garantisini veriyorum. Yani bunun sesinizi duyurun arkadaşlar. Sesinizi buradan bütün dünyaya duyurun. Yani çünkü sesiniz duyulacak yani. Bu hani bu boş bir konuşma değil. Bunu da belirteyim. Bunu muhakkak uygulayın arkadaşlar. Sürekli e, e-maillerine yollayın. Biz aile dostlarının, aile atlarının, e, aynı adamın atlarının ekürü olarak e, koşulmasını istiyoruz. Taraftar olarak, seyirci olarak veya oyuncu olarak işte bir şekilde yazın arkadaşlar. Bunu da iletin. Bugünkü koşulara gelelim. En azından bugün de güzel bir koşu var. Ben inşallah bugün de umutluyum. E, birinci koşu, birinci altılı ganyanımız saat on üç otuzdan itibaren şartlı dört, dört ve yukarı Arapların bir apranti yarışı olduğunu da söyleyeyim. bin dört yüz metre kum yarışıyla start veriliyor. on iki safkan arasında koşacak olan bu yarışta e, nihayet en sonunda kalitesine yakışır bir yarış kazanan dört nolu Göl'den ben bugün Bekir Mert Mırık ile bu apranti yarışında zaten iyi bir aprantisine de sahip. Bence kazanır, yine devamını getirir. Bu safkan zaten bu grubun üzerinde bir safkan. E, kazanmaması için hiçbir neden yok. Ben de güne banko ile başlayacağım. dört nolu Göl'den benim sizlere önereceğim banko isim. Günün ikinci koşusu bir maiden yarış. Bugün meydanlar çok bölündü. Bazı meydanlar biraz ters de gelebilir, normal de gelebilir ama en azından e, birkaç safkan e, bu gruptan biraz farklı e, performans sergileyince ben en azından ön planda tuttuğum safkanlar da var. En azından bunları belirteceğim size. Bunlardan birisi burada maiden işte üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre çim koşusunda e, baktığım zaman burada ekürler var. sekiz ve on beş nolu safkanlar ekürü.
Benim burada yedi nolu Tunca Soylu, bir öz haber temsilcisi e, Kadir Tokaçoğlu'la start alacak olan bu safkan oldukça iyi bir performansa sahip. Ben bugün bu yarışı kazanmasını bekliyorum. yedi nolu Tunca Soylu alternatif de olsa benim banko adayım. Eğer ikinci banko arayışında bulunmak isteyen arkadaşlar için bence çok şanslı. Bu öz haber tayları zaten e, anne Seklavi yirmi altı. E, Alaz'ı da biliyorum zaten. Alaz'ın e, bütün yarışlarını biliyorum. İlk yarışını biliyorum, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Adana'da ilk yarışlarını start aldı. E, o zamanlar düz yarışlar vardı Adana'da ilk yarışları koşanlar için. E, oradan bile bu safkanı biliyorum. Ama kim bindi aklıma gelmiyor. Tekin mi bindi? Büyük ihtimal Tekin binmiştir ona. Tekin Kolcuoğlu genelde o, o tip atları biliyordu. E, arkadaşlar yedi nolu Tunca Soylu eğer pist nemli de olsa bence çok şanslı yine. E, bugün dediğim gibi alternatif olsa benim bankom. Eğer bu safkanın yanına at yazmak isterseniz, yıkmak isterseniz daha doğrusu, o zaman sekiz nolu Zıvarıklı bir Zigana temsilcisi bu pistleri yine bayılır. Ekürü avantajıyla koşuyor bu safkan. E, o yüzden ikinci ilk rakip olarak at yazmak isterseniz bence sekiz nolu Zıvarıklı ilk şanslı isim. Daha sonra iki nolu Al Serdil, bir Uçanoğlu temsilcisi olan bu safkanda e, Murat Gündüz ile start alıyor. E, iyi bir form yakaladı şu anda. Bence bu güzel formuyla bu pistte de etkili bir yarış sergilemesini bekliyorum. Ve son olarak da Altınoğlu Tumbul Hüseyin. Bu Toşur'un güzel tayı da Burak Akçay'la bence diğer şanslı yazılması gereken isim. Dediğim gibi yedi nolu safkan bende birkaç adım da olsa ön planda normal şartlar altında kazanır diyorum. E, ama eğer banko atıp geçemezseniz de o zaman sekiz iki altı arasında tercih yaparsınız arkadaşlar. Günün üçüncü koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağının başlangıç ayağı olan bu şartlı beş iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik çim koşusunda ben zor bir ayak, bunu baştan belirteyim, yani şu yedili plase ayağına tam e, kilit bir yarış koymuşlar. Zor mu? Zor. Yani bana göre burada gelmeyecek at yok. E, en yüksek handikaplı zaten görüyorsunuz elli yedi, en alttaki kırk, yani performans olarak da hepsi birbirine çok yakın. Ben önceliği burada beş nolu Earth and Grey vereceğim. Earth and Grey bir Nativan temsilcisi Fırat Arslan'la start alacak olan bu safkan bence güzel bir çim performansına sahip. Bugün de iyi bir hazırlıklarla bence iyi şanslı yazılması gereken isim. Daha sonra üç nolu Denizli, yine bir Nativan temsilcisi Murat Gündüz ile start alacak olan bu safkan altmış altı gün gibi ara vermiş olsa da bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi hazırlıklara sahip, iyi bir isim, onu da belirteyim. Daha sonra bir nolu Buz Fırtınası, bir Perfect Storm temsilcisi Muhammed Birbilgin'le start alıyor. Oldukça etkileyici bir çim performansı olan bu safkan yine iyi hazırlıklarla, iyi durumuyla bence yazılması gereken diğer isim olur. Daha sonra iki nolu Black Olivia, bir Smart Robin diğer temsilcisi Gökhan Gökçeli start alacak olan bu safkan son yarışını kazanarak güzel bir form yakaladı. Bugün yine şanslı ve son hafta yedi nolu Thomas.
Bu safkanda bir liner temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alıyor. Kemal Kurt'un sahibi olduğu bu safkanda yine iyi bir performansa sahip, iyi bir durumda, iyi hazırlıklarla yazılması gereken son isim olur. beş, üç, bir, iki, yedi. Yani gördüğünüz gibi inanın zor bir yarış. Hani geriye iki tane safkan kalıyor. Bana göre bu beş atı yazan yedisini de yazar. Ha, favori gelir, ona bir şey diyemem. Burada favori de gelebilir, sonuncu at da gelebilir. Yani o denli birbirlerine e, çok fazla bir fark olmadığını söyleyeyim. Ama beş, üç, bir, iki, yedi sanki bu rakip, o iki rakibinden bir adım da olsa en az önde. Ama e, eğer yazalım derseniz bana göre kapatın daha iyi. Günün dördüncü koşusu, ikinci altılı ganyanın açılış ayağı olan bu handikap on yedi üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre çim koşusuna geldiğimizde on safkan arasında koşulacak olan bu yarışta ben önceliği dört nolu Kriminal vereceğim. Bu Dudu Free'nin güzel temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alıyor. Çok güzel bir form yakaladı, iyi bir performans yakaladı. Bence bu performansıyla yine bu yarışın en şanslı ismi olarak adını yazdırır ön taraflara. Tabi rakipleri var. Öncelik iki nolu Village Hove, bir Hakkar temsilcisi. Fırat Arslan'la start alacak olan bu safkanda yine iyi e, tabela içerisinde olan e, performansıyla, iyi hazırlıklarla bugün birinciliğe göz kırpıyor. Onu da belirteyim. Daha sonra da beş nolu Doruk Rüzgar. Bir Adonise temsilcisi, ıslak pistlerde bayılır bu safkan. Sercan Tırpan'la start alacak olan bu safkan da son güzel ikinciliğinden sonra burada yazılması gereken son isim olur bana göre. dört iki beş gruptan bence en az iki adım da olsa ön planda olan bir isim ama bir zor bir ayak, bunu da belirteyim. Her yer, hani patlama olur mu? İnanın böyle bir yarışlarda olur. Çünkü ilk, ilk ayağı bu programı bunu almışlarsa inanın T J K'nın bir bildiği vardır. Handikapörler ayarlıyor bu yarışı da. Yani bu sıralamayı. E, o yüzden biraz temkinli olmakta da fayda var. Ama dört iki beş rakiplerinden bence en az iki adım önde. Rakip yazarsak, çoğaltırsak buraya ne olur? sekiz nolu April One. Liner temsilcisi anne Harnup. Bu Harnup zaten Faruk Tınazlar'dan çıkma. Yani büyük ihtimalle yetiştirici de ondan iyi bir orijini var. Onur Atmaca ile bomboş kilosuyla yine çim pist performansı var bu safkanın. Bunu da sizlere e, önereyim. Kum çim ayırt etmez. Yani bu yarış çimden kuma bile alınsa bence yine yazılması gereken isim. Daha sonra dokuz nolu Mortadella, bir banknot temsilcisi Bekir Mert Mırık ile bomboş kilosuyla start alacak olan safkanın son üç yarıştaki güzel performansıyla muhakkak yazılması gereken bir diğer isim olur ve son olarak da hep yazıyoruz yazıyoruz ama baba atların yanında da tabela yapıyor. Biraz düşük atların yanında da yapıyor ama e, bir türlü de e, vazgeçemediğimiz bir isim o zaman üç nolu Uğur Babam. E, bu Wind River Wind temsilcisi kum da olsa çim de olsa Mert Gökalp Arslan da bence kuponlara yazılması gereken son isim olur. Ama dediğim gibi dört iki beş öncelik, daha sonra sekiz dokuz ve üç nolu safkanları e, tercihleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki benim önerim bu.
Günün beşinci koşusu bir maiden üç yaşlı Arapların bin beş yüz metre çim koşusuna geldiğim zaman yine bir kalabalık yarış var burada. Gördüğünüz gibi on beş safkan var. altı ve yedi nolu safkanlar ekürü, sekiz ve on iki nolu safkanlar da ayrı ekürü. Ben burada biraz riske gireceğim. Çünkü neden diyeceksiniz? En azından iyi bir isim koşuyor burada. Altınoğlu Kudusi ekürüsü de çok iyi. Oğuz Batı, Oğuz Batu. Yani bu iki ekürü de bana göre çok çok iyi durumda. Zaten ilk yarışlarını koştular. E, ilk yarışında Kudusi güzel bir ikincilik. Oğuz Batı da güzel bir beşincilik elde etti. Bugün hem artan nefesi ve yarış tecrübesiyle ben bu yarışı kazanır diyorum ve sizlere banko olarak Altınoğlu Kudusi'yi ve ekürüsünü tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün altıncı koşusu şartlı üç. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışına geldiğimizde burada on dört safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim burada önceliği beş nolu Fast in Fomus. Bu Rockmaster'ın güzel temsilcisi Nurettin Şen'le bence iyi hazırlıklarla bu grupta ilk şanslı isim olarak kuponlara yazmamız gerekir. Daha sonra sekiz nolu Lady Maya, Bimendip temsilcisi Murat Gündüz ile start alacak olan bu safkan son iki yarışında güzel iki tane ikincilik yapınca buranın da bence şanslı isimli haline geldi. İyi hazırlıklarıyla ve son hafta dört nolu Bekri, bir oğlum Emre temsilcisi Onur Atmaca ile start alıyor. Son güzel kazanmış olduğu yarıştan sonra buranın da iddialı ismi olur arkadaşlar. Yani beş sekiz dört burada öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer burayı biraz daha cazip hale getiririz diye çoğaltmaya e, gereği duyanlar için de öncelik üç nolu Victorina, bir Smart Robin temsilcisi Mahsun Demirbaş'la start alıyor. İyi hazırlıklara sahip. Son iki yarışındaki sıfır sekize hiç aldanmayın. Bu safkan geldi mi tam gelir. Onu da unutmayalım. İyi hazırlıkları var çünkü. Güzel dereceli galoplara sahip. Ve son hafta dokuz nolu Ganymede, bir Bosporus temsilcisi Mustafa Çiçek'le de yine yazılması gereken son isim olur. beş sekiz dört öncelik, daha sonra üç ve dokuz benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde bir kısa vade altı dört yaşlı Arapların bin yedi yüz metre çim koşusunda yedi safkan arasında koşacak olan bu yarış bana göre yine zor bir yarış. Yani şurada da baktığımız zaman yedisinin de geliri var. Arkadaşlar bunu öncelikle belirteyim. Yani yarışın nedenli zor olduğunu anlatmak açısından. Ama tabii bir sıralama yapmak zorundayız. Ben e, bu pistte de çok iyi yarış koşmasını beklediğim yedi nolu Mehtar. Yine bir öz haber temsilcisi Yunus Emre Yüksel'le start alacak olan bu safkan son zaten yarışını kazandı. O gün de çok güveniyordum, ben verdim. E, bizi mahcup etmedi, kazandı. Bugün bence yine şanslı. Zaten anne de Tidalya bir Magrib temsilcisi. Hani çamurda olsa inanın çok farklı, daha iyi koşar. Yani bu pistte de koşar, yani kumda da koşar. Yani her pistte uyumlu bir safkan. İşte Allah herkese böyle <laughs> atlar nasip etsin yani. Kum, çim, beton, mıcır, deniz ne fark etmez, koştursun yani. Ama iyi bir safkan. Allah ayaklarını düz bastırsın hepsine. E, tabii yedi nolu Mehtar'ı ilk at olarak yazalım. Daha sonra üç nolu Mehmet Zade. Bir Yaşarcık temsilcisi Sinan Özen'le de yine bugünün şanslı diğer ismi. Daha sonra iki nolu Arda Bey. Tolga Yıldız'la start alacak olan bu safkanda son güzel ikinciliğiyle bence bugün de şanslı isim haline geldi. Ve sonra da dört nolu Tavavla, Tamelinoğlu Senacan gerçekten çok iyi bir orijine sahip.
Bu orijin de büyük ihtimalle kuyumculardan çıkmadır. E, Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkan da yine etkili güzel bir performansı var. Son dört yarışın birini kazandı. Son üç yarışında üçünde de üçüncülükle ayrılan bu safkan bugün birinciliğe göz kırpabilir. yedi üç iki dört rakiplerinden bir adım da olsa ön planda. Eğer bir hatta yazma imkanınız varsa bir nolu Yahya Bey gününü de Nurettin Şen'le ilave edebilirsiniz. Bu safkan çünkü inanın her pistte her yerde e, rakiplerine zor anlar yaşatabilen bir isim. Zaten kendi atları Nurettin Şenler'in de, o yüzden e, bence bir çarpı atmakta da fayda var. yedi üç iki dört öncelik, daha sonra bir nolu safkan ama dediğim gibi e, eğer çoğaltırsanız bayağı kapatmanızda fayda var. Çünkü beşten altında günahı yok. İkisinde geliri olan isimler, bunu da belirteyim arkadaşlar. Günün sekizinci koşusu handikap on altı, dört yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik çim koşusuna geldiğimizde ben burada ilk önce banko olarak önerecektim ama e, ben bu kardeşlerden bir şeyler çıkar diye, çünkü Mahmut Turan, Masum Turan, ben o yüzden bu üç nolu Zor Zaman ve iki nolu Çılgın Ejder'i hiç ayrımsız iki safkan olarak kuponlara yazalım arkadaşlar. Normal kuponlar için bence yeterli gözüküyor. üç nolu Zor Zaman ve iki nolu Çılgın Ejder. Performans olarak da çünkü çok birbirlerine yakın. Yani birbirlerinin diplerinde bitiriyorlar yarışı. Yani sıralamayı her an değiştirebilirler. Ama burayı at yazmak isterseniz o zaman kimleri yazabiliriz? Altınoğlu Akasya Çiçeği, bir Özduran temsilcisi olan safkan İsmail Dinar'la yine burada bence etkili bir isim. Daha sonra beş nolu Bukefalos, bir turbo temsilcisi, bir Kurtel arasından bir safkan. Bence yine güzel bir performans, iyi hazırlıkta bulmuşken, çalışmaları bulmuşken bence buranın da yine yazılması gereken son isim olur ve son yarışını kazanarak e, güzel bir form grafiği gösteren Sercan Tırpan'la start alacak olan, biraz rakiplerine oranla ağır kilo olsa da iyi bir safkan olan bir nolu Fatih de benim size önereceğim son isim. üç iki öncelik, daha sonra altı, beş ve bir nolu safkanlar. Günün son koşusuna geldiğimizde bir maiden üç yaşlı Arapların bin beş yüz metrelik çim koşusunda burada baktığımız zaman on beş safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine bir zor yarış. Ben önceliği üç nolu Doruk Kurt'a vereceğim. Muhammed Bir Bilgin'le start alacak olan bu Kurtel tayı e, bence güzel üçüncünün sonra burada ilk şanslı isim. Daha sonra yedi nolu Şen Kardeş, bir Ayağa Bakan'ın temsilcisi olan bu safkan Ayhan Kurşun'la yine buranın çok şanslı isimlerden birisi. Ve son hafta dokuz nolu Altın Kuruş. Bir turbo benim kızım orijinli. Gerçekten çok iyi bir orijin var. Bu o aynı orijinler zaten bayağı iş yapıyor. Murat Gündüz ile start alacak olan safkan yine iyi hazırlıklara sahip. Güzel bir performansı var. İyi hazırlıklara ve formda bir isim. Bence üç, yedi, dokuzu hiç üçünde ayrım yapmadan kuponlara beraberce yazalım. Yani bu ayağı bu şekilde geçelim. Ama illa da at yazmak isterseniz o zaman Altınoğlu Özgür Kafkas, bir Kafkas Şahı temsilcisi Kaancan Gökçe ile yine iyi bir forma sahip. Son hafta on dört nolu Rumeli Hisarı bir turbo temsilcisi Nurettin Şen'le de yazılması gereken son isim olur. Ama üç, yedi, dokuz öncelik normal kuponlar için yeterli. Genişletirsek altı ve on dört nolu safkanlar benim size önereceğim safkanlar. Arkadaşlar sizlere herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum.
Herkes kendine çok çok iyi baksın. Neşenizi, keyfinizi kesinlikle kaybetmeyin. Bu at yarışıdır. Bunu keyifle oynayın arkadaşlar. Hobi olarak oynayın. Yani illa kesin şunu tutacağım da şu parayı vereceğim de tutar da sakın uğraşmayın. Nasibiniz varsa bir T L'de gider arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Hani e, küçük oyun her zaman daha iyi olur. Çünkü neden diyeceksiniz? E, en azından tek atarsınız. Riskli yerleri tek atabilirsiniz. Ama büyük kupon oynadığınız zaman riskli tek atamazsınız arkadaşlar. Çünkü giden para canınızı acıtır. Herkes için bu geçerli. E, ama küçük oynadığınız zaman yatarsa yatar, yarın da var dersiniz. O hesapla, ama öyle denk getirdiniz bile inanın o zaman keyfine de diyecek bir şey yok. Neyse, herkese bol kazançlar diyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.